İlber Ortaylı.
Evet.
Rüzgara göre yön alıyor benim için.
Evet.
Burada da Ayasofya hakkında bakın ne demiş. Bir başa alın bakalım, dinleyelim.
Şimdi, şimdi öncelikle Müjdat Bey camilere duyduğu ilgiden dolayı Allah tamamını erdirsin diyelim.
Cümleleri.
<laughs> Belki iman nasip olur.
Amin.
Ee, İlber Bey'e de e, ya bu gayet doğaldı. Biz, biz, ben yıllardan beri söylerim yani çok da kızarlar ama tarih noktasında getirdiğimiz bu kadar tepelere tepelere ki koyan isimler de bellidir. Fatih Altaylı olmasaydı bu tepeler olmayacaktı. Müthiş bir tarihçidir diye yoruma yazacaklar ama İlber Bey hayatı boyunca bir tarihi mevzuda en az iki farklı söylemi her alanda olmuştur.
Neden öyle çok? Yani hele son zamanlarda çok fazla.
Efendim konferansın fiyatlarına bağlı. Konferansa hangi belediyenin vereceğine bağlı. O konferanslardan nasıl bir dönüşüm olacağına bağlıdır bu. Bu tarihi anlayışı e, tarihçi olarak ele alıyorsa bir kere gudubet bir bina demesi bütün dünyaya bir tabiri caizse ayıp oldu.
Çok ayıp.
İkinci mesele e, şimdi ruhaniler diyor, herhalde o da yaşın verdiği bir şeydir. Müslümanlardan mı bahsediyor? Ruhaniler deyince neyi ifade etmeye çalışıyor? Soru işaretidir. Bir de Ayasofya'da tarih boyunca İslam dünyasının en önemli kürsülerinin kurulduğunu herhalde anlatmak istemedi İlber Bey. Anlatmak istemediği birçok şeyi Topkapı'da da yapmıştır çünkü.
E kendisi de orada müdürlük yapmadı mı?
Tabii tabii onun döneminde çıkarılamayan eserler sonradan çıkarılabilmiştir mesela. Hatta bu akşam konuşacağımız esere de itirazın başında kendisi gelmektedir.
Öyle mi?
Tabii tabii o itiraz öyle bir itiraza ulaştı ki oradaki imzayı bile reddettiği için siz bu akşam ilk defa o fotoğrafları burada görmek nasip olacak bütün izleyicilerimize. Çünkü onların bir iddiası vardı. O iddia çürüyecek bu akşam bir başka veçiyle. Ayasofya'daki bu söylence yine değişen bir belediyecilik sonucunda değişen bir süreç. Çünkü kendisi Ayasofya açılmadan evvel ne söylemler vardı? Bu kılıç hakkımızdır, burası bizimdir diye söylem vardı. Doğru olan da buydu. E, efendim bu kürsülerin kurulduğu Ayasofya İslam dünyasının bir araya geliş noktasıydı. İslam dünyası için oldukça önemliydi, kıymetliydi. Yapılışının sonrasında fetihle beraber elde edilmiş olan bu nokta bir birlik noktasıydı. Bugün bu birlik noktasının kapatılmasını en çok arzu edenlerle beraber hareket ediyorsanız işte karşınıza Müjdat Bey'i alıp bu cümleleri kurmaya mecbur olursunuz. Çünkü Ayasofya'nın böyle problemi yok. Ayasofya'nın sadece sismik çalışmaları yapıldığında üzerinde daha fazla güçlendirmeler yapılmasına ihtiyaç var ki bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti Devleti hassasiyetle buradaki restorasyonlara hali hazırda durduraksız devam ederken yere batan sarnıcında kimi faaliyetlerle kimler sismik hareketliliği tetiklemeye çalıştı? Bence İlber Bey ara sıra hafızasını tazelemek için o bölgelere de tekrardan gitmeyi arzu ederim.
Hocam burada önemli bir şey söylüyorsunuz.
E tabii bu, bu senin programında önemli şeyleri söylemeye gayret <laughs> ediyoruz.
<laughs> Eyvallah hocam. Ee, oraya bir çentik attık.
Evet evet orada bir çentik dursun ama bu Ayasofya meselesini tartışmak e, ve oradaki insanların da bunun gülüyor olması ilginçtir. Tarihi pek çok mevzuda İlber Bey kitabi bilgiye sahiptir. Ama o kitabi bilgiyi de manipüle etmeyi başarmaktadır. Artık öyle bir ulu noktaya da getirilmiştir ki kendisi.
Evet, evet, evet.
Aman Allah'ım tartışılmazdır ama ben birçok programında İlber Bey'in kendi kitaplarını alıp ki Osmanlı'da aile kitabı vardı. Baştan aşağı birçok hatanın içinde olduğu bir şeydir bu.
Kendini bu aralar çok çelişkiye düşüyor. Geçmişte söyledikleriyle şimdiki söyledikleri arasında. Bir rüzgara kapıldı herhalde.
E tabii nasıl, nasıl yaşadığınızla alakalı bir şey. Dimdik yaşayınca bunama olmaz.
Kırkı verin.
Sağa sola eğilince insan zamanla bunamalar başlayabiliyor.